Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ablamla FREE FİRE oynayacağız. Evet. Hoş geldin kanalımıza.
Merhaba.
Hmm. Hemen şunları alalım arkadaşlar. Hadi. Hadi. Bir video uğruna şey versin bana. Kostüm versin. Hadi.
Arda arda onu çevirme yap.
on birli gel. Bakayım.
Geldi bence.
Hayır.
Tüh gelmedi.
Niye gelmedi ya?
Yazık.
Değiştireceğim. Ben de onun yerine başka bir kostüm alırım arkadaşlar.
Bence oyuna geçelim. Diğer videoda özel olarak alalım.
Bence hiç gerek yok. Şimdi alsak da olur. Evet. Şundan alıyoruz. Aldık gitti. Hemen. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şunu da almayı unutmayalım. Evet. Şimdi ne yapacağız? Kasaya gidelim. Şunu alalım. Şunu. Evet arkadaşlar. Şundan gelsin.
Bence hadi başlayalım. Çok bekliyoruz.
Bir dakika. Başlayacağız. Tamam. Karakter güzel oldu mu? Yok, altını değiştirelim arkadaşlar. Alt olarak bence şu daha yakıştı. Aynen arkadaşlar bu. Ve başlayalım. Evet.
Hadi bakalım, inşallah birinci oluruz.
Başlaması uzun sürebilir. Demeye kalmadan başladı. Neyse arkadaşlar, ben tam altın otomatına veya başka bir yere girdiğimde oyun başlıyor.
Bu arada şimdi şey yakacağım ben. Para çıkarsan da gel al beni.
Bekle, ben geleyim ondan sonra yak.
Bak sen kenarda zaten.
Bekle. Aç.
Açtım.
yirmi para.
Ben A K P Çantayı da açtım.
Aç.
Açtım. Diğer
Bence de.
Ben de
Sonrasında aç.
Aynen öyle.
Ama kostümüm çok güzel. Damatlığı da giydim.
Bakalım kim atlatıyor. Ben atlatmayı sevmiyorum genelde. O yüzden Emine veririm atlatması için. Evet, sesim gitti. Verdim.
Nereye atlatacağım çok iyi biliyorum.
Ben sesini kısayım.
Hemen. Ben şöyle insek yeter.
Bu arada ben bugün kaykayı aldım. Yeni.
İyi, takip bırakabilirsin.
Şey.
Hı. Uf, Groza ve Mak yedi. Ama araya ihtiyacım var. İyileştirmesi haydi idare eder şimdi. Gerek yok.
Çanta olmadığından hiçbir şey alamıyorum yanıma. Az daha buldum arkadaşlar.
Ne bulmuştum bir tane. Bunda çağırma yeri var.
Çok iyi. Bu arada şu yerde yeni bir şeyler var. Onlar neyi merak ediyorum.
Tamam. Hı, şunu da alalım. Hemen.
Benim şu an acilen çantaya ihtiyacım var.
Ben seviye buraya buldum.
<laughs> O bile iyi. Ben de seviye bir biliyor.
Sen çanta bulursan bana haber verir misin?
Verim.
Seviye kalmadı, ben buldum.
Kaç?
Seviye iki.
Tamam. Benim oyun biraz donuyor.
Hmm, ben bir şeye buradan şey alacağım. A K.
Ben de ağaç kakan yerine sniper alacağım.
A K aldım.
Tamam. Bir tane de el bombası alalım.
Ama hepsini alamaz. Bu arada iki tane motor buldum. Sen buradakini alırsın, ben buradakine gidiyorum. Yerdekine. Buradaki garajdakini al ve gel.
Arkadaşlar oyun dondu. Ben eve girdireceğim motoru.
Ben bir çantam
Hatta alana gideceğim ben. Gel, gelirsin sen.
Seviye iki çantan yoksa burada var.
Tamam o zaman alayım da gideyim.
Kattayız.
Hangi evde?
İçinde de var üst katta.
Dur, şunda şey varmış, zar varmış.
Fark etmez. Bunda da zar vardı, ben aldım. O zaman alana doğru gidelim. Ben gelmeden sen de gelirsin. Zaten sen bu oyunda sürekli ben
Oyun donmazken.
Kesinlikle.
Aa, arabanı yaptım. Hı, bu hayır, eve sokmamıştım.
Emeği sokmuştum. Hmm. Ben alana doğru gidiyorum.
Gitsen.
Hadi. Hızlı gel benim. Ben geberiyorum.
Hayır.
Kesin kesin ge geberdim ben geç her şeyden.
Zaten öyle yapacağım.
Şeyden değil.
Hiç risk alamam.
Bir maske gibi.
Benim oyun donuyor biraz.
İçine.
İçindeyim zaten.
Neden hala gelmedi?
Daha var gelmene.
Ah şimdi.
Bir dakikan var. Benim yanıma atla. Evlere girersin. Gel, burada silah var. Planör var.
Yine kaldığı yerden devam etmez mi?
Hı, gel. Eve gel. Benim olduğum eve gel çabuk.
Yok iniyorum daha ne yapayım? Benim elimde bir şey değildi.
Kurayım bari, adamlar nerede? Şurada da seviye çanta var bak. Şurada. Önce gel benimle çantayı al. Oradaki silahları al çabuk buraya gel seviye.
Ben ben sevgili nerede? Ben geri alayım. Nerede? Tamam. İnşallah inanmam. Ya bu oyuna böyle bir şey gelmesi çok iyi oldu bence.
Bence de.
Hazır mesela bir arkadaşımız öldü gidip yani o öldü diye oyundan çıkıyorduk normalde. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi gelip çağırıyoruz. Çok iyi. O kadar A K falan almıştım ya. Şimdi gidip baştan taşıyacağım.
Oraya ben basmaya gidiyorum. Sen burada kal.
Gitmedin. Daha gelirsin. Çok şey kaybedersin ha demek zaman.
Bir daha çağırırsın.
Ama eşyalarını kaybedersin.
Ne olur.
Sıkıntı o. Doğru bulundum ne olur mu? İnşallah ölmezsin diyeyim değil mi? Git de geber mi diyeyim?
Senin motorun oraya geldi de.
Gösterme.
Hı hı.
Yalnız sen ölmezsen bile seni geri çağırabiliyorum.
Hayır, boşa harcama onu. Onu boşa harcama. Çık oradan.
Orada değilim zaten. Onun yakınında en sonra gidiyor. Sana doğru geliyorum bu arada.
Gel.
Bence alana girecektim o alan mı?
Ah, adam.
Hayır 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 geberme. Gebereceksen gelmeyeceğim.
Aha. Oyun ortasında mesaj verdi. Arkadaşlar bu video buraya kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.